Dolma kalem seçimi yapmak aslında ne kadar basit olduğu düşünülse de yanlış seçimler kabusa dönüşebilir. O yüzden aslında uygulamanız gereken tek bir altın kural var. O da denemek, yani test etmek. Bugün Kadıköy'deyiz, Panel Kırtasiye'deyiz. Marka kalemin katkılarıyla sizlere dolma kalem seçimi nasıl yapılır onun püf noktalarını anlatacağız. Bu arada videomuzun ikinci bölümünde sizlere olabildiği kadar farklı modelleri tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden bir içeri göz atabiliriz. Merhaba arkadaşlar, bugün Cem Bey ile birlikteyiz. Cem Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok hoş bir mağaza.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bugün bize Cem Bey aslında kalem seçiminin püf noktalarını anlatacak.
Evet, mümkün olduğunca yardımcı olacağım.
Aynen. Aslında basit gözükse de çok temelde 3 tane kontrol ya da altın kural var diyebiliriz değil mi Cem Bey?
Evet, kesinlikle.
Kalemin ağırlığı etki edebilir.
Ağırlığı etki ediyor.
Kağıdın tipi, keza kalemlerin ucu, değil mi?
Evet, gramajları. Evet.
Evet, mesela kalemin özelliklerinden bahsedersek neler etki edebilir acaba?
Yani şimdi şöyle, kişinin normal tabii el yapısı da bu konuda çok önemli. Eline büyük geldiğinde yazı ergonomisini yakalayamayabilir. Uç kesinlikle tutuş açısına göre uç kalınlığını ona göre tercih etmesi gerekiyor. İşte farklı uç kalınlıkları var. Extra fine'dan başlayıp fine, medium, bold, BB, OM uçlar gibi 1.1 veya 1.5 gibi, 1.9 gibi kaligrafi daha böyle stil yazılar yazmak isteyenler için de var. Onlar için de belli bir eline ergonomisine uyacak modelleri seçmeleri daha tabii daha büyük.
Evet. Çünkü daha büyük yazanlar da var Cem Bey, küçük yazanlar da var. Onlara göre uç var.
Evet, daha
Bu arada her markanın da aslında farklı uç tipleri var. O yüzden deneyip görmek, test etmek önemli değil mi?
tabii deneyip test etmeleri daha sağlıklı oluyor yani. Çünkü hani ilk şeyi belki bazı platformlarda o yazı tipini görebilirler ama kendi elini alıp denemesi, kendi el ergonomisini buluşması gerekiyor yani kalemin. Öyle bir durum var.
Kesinlikle. Hatta ağırlığı da önemli.
Evet.
Bazen çünkü kalemin atıyorum kapağını kalemin arkasına koymak isteyip yazmak isteyebilirsiniz. Ama ağır olup da mesela not tutmak için eğer yaparsanız ağır gelebilir size ya da imza atabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Evet. Tabii.
Yani fonksiyonelite önemli.
Yani burada şöyle bir şey var aslında. Şimdi kalemin ilk ana boyu önemli aslında. Bazı mini kalemler de var. Onlar da kapağını arkasına takıp normal kalem boyu dediğimiz 11,5-13 santim aralığındaki boya gelebiliyor.
Evet.
Yani mesela şurada bir kalemimiz var.
Şimdi bu kalem normalde elimizde tuttuğumuzda gayet benim el ergonome gayet uygun. Birçok kişiye de hani bu size'lar diyelim, bu ölçüler gayet ideal geliyor aslında. Ama bunu tutup şu şekilde yaptığınızda böyle sevenler de var.
Var.
Kendini öyle alıştırmış aslında.
Evet. Hı hı.
Hani bu şekilde olduğunda mesela kalem çok yukarıda kalıyor. Bir de arkaya baskı yapıyor. Ya biraz dik tutacak, ağırlığı öne verecek. O tabii kişinin kendi bir şeyi, stili olacak orada. Ama hani yine de o yazım rahatlığını sağlayamıyor yani yakalayamayabilir.
Yani bazı limitli ve özel kalemler tabii süslü oluyor, konseptli oluyor.
Yani süslü oluyor. Evet.
Onlar nispeten daha ağır, ağır oluyor.
Daha ağır oluyor. Çünkü üzerlerinde özel işlemeler var. Gümüş kaplı olanlar var. Altın kaplı. Hani nasıl diyeyim? Üzerine bu kalemi özel böyle demonte geçirilmiş gibi, özel kılıflar yapılmış gibi kalemler var yani.
Yani aslında kullanım amacınızı da belirlemeniz çok önemli.
Tabii kesinlikle.
Ona göre kalem seçebilirsiniz.
Evet.
Yani gelip test etmek. Onun dışında kalemin boyutunun dışında aslında haznesi, değil mi?
Tabii.
Kartuşlu mu kartuş mu siz daha iyi anlatırsınız.
Yani şöyle kalemlerde şöyle bir şey var. Haznesi işte kendinden pistonlu sistemlerde olanlar var. Onlarınkisi biraz daha geniş çapta milim olarak. Diğer işte kartuş sistemler var. Bir de konvertör ya da piston dediğimiz dışarıdan piston dediğimiz. Onlarda da belli miligramlarda şeyler var. Ama hani genelde en çok kendinden pistonlu dediğimiz sistemlerde onlar daha haznesi daha çok alıyor açıkçası yani.
Evet. Ya kartuşu aslında kullanım olarak daha rahat olduğu için tercih edilebiliyor. Belki yeni başlayan arkadaşlarımız için tercih edebiliriz ama orada da tabii bir şey
Tabii. Ya kartuşun şöyle güzel bir yanı oluyor. Ya pistonlu veya kartuş sistemlerde kartuş hani seyahate gittiğinizde kaleminizi boşaltıp o şekilde işte uçakta vesaire belli ortam sıcaklıklarında akmalar yapabilir. Kaleminizi tepip gittiğiniz yerde o kartuşu takıp yazıma başlayabilirsiniz. Veya hani şişenizi de yanına alıp konvertör sistemli olan şişenizi alıp gittiğiniz yerde konvertörünüzü takıp mürekkebinizi çekip o şekilde kullanıma devam ediyorsunuz. O güzel yanı. Bazı kendinden pistonlu sistem dediklerimizde kalemin tam dolu olması gerekiyor. Yani öyle bir uçakta seyahat ederken vesaire.
seyahatlerde. Evet.
Yoksa onun dışında şey yapıyor. Akıtmalar ve vesaire yapıyor.
Akıtma yapabilir.
O da hani seyahatinizde hoş olmayan durumlar yaşatıyor açıkçası.
<laughs> Aynen. Dediğiniz gibi avantajları var, dezavantajları var.
Tabii.
Kartuşun ne kadar süre beklediğini bilemeyebilirsiniz.
Tabii.
Tabii kendi kendine o evaporate edebilir, yani bitebilir.
Aynen. Ki, tabii. Oluyor yani.
Evet. Onun dışında aslında sadece kalem tercihinde aslında mürekkep de çok önemli değil mi? Mürekkep tercihi.
Ya mürekkep tercihi şöyle çok geniş çapta bir şey, skalası olan birçok markada çok ara renkleri var.
Oradan kişi genelde hani bizim burada karşılaştığımız birçok kalemi olup çok fazla mürekkep tercih eden var. İşte uç kalınlıklarına göre mürekkep alanlar var. Mesela büyük uçta yazanlar ya da işte mürekkebin rengini yazdığı yazıda ortaya çıkmasını isteyenler çok fazla mürekkep tercih ediyor ve onlar da genelde kalın uçları tercih ediyorlar. Kalın uçlarda da şöyle yazı boyutu büyük olduğu için hani oradaki efektif yazılar işte kaligrafi tarzı ya da italik yazılarda yazı daha da hoş gözüküyor.
Evet, yani şişede durduğu gibi gözükmüyor aslında.
Renkli mürekkeplerde. Yok, kesinlikle.
Yazınca bambaşka değil mi? Burada da çok farklı mürekkeplerimiz var.
Kesinlikle yani.
Bunları burada aslında gelip deneyebiliyorlar herhalde.
Evet. Tabii burada biz o deneme şansını, ortamını yaratıyoruz. Mürekkeplerimize işte kendi kalemlerimizde de farklı mürekkepler var. İşte cam kalemimiz var. Buradaki kağıtlarımızın üzerinde şişelerden alıp cam kalemimizi batırıp o ana rengini işte yazı yazdığında hangi rengi verdiğini burada görebiliyorlar yani.
Ya burada aslında dediğiniz gibi burada tester kalemlerimiz var.
Evet, burada tester kalemlerimiz var. Birçok markanın, her markada var. Farklı uç kalınlıklarında olmayabilir ama birçok markanın da yine farklı uç kalınlıklarında var yani.
Tabii yani bu test etmek hakikaten de birinci altın kural. Yani olmazsa olmaz kural.
Kesinlikle yani eli alıp şu kalemi hani test etmek de yaşanacak tecrübe ya da o kendi eline uygunluğunu yakalamak çok başka bir şey yani.
Tabii tabii. Yani görüntü başka, yazısı başka hakikaten de.
Evet. Tabii tabii yani.
Ben açıkça dürüstçe söyleyeyim, buradan da bir itiraf gibi de olsun. Ben tabii koleksiyon babında kalemler topluyordum. Nispeten konsepti olan bir kalem almıştım.
Evet.
Ama bunu fuarlara, saat fuarına kullanmak amaçlı götürmüştüm. Biraz kallavi bir kalemdi.
Evet.
Tabii görüntüsü çok güzel. Ama röportaj sırasında not almanız gerekiyor. Kapağı da arkasına koyuyorsunuz. Tabii özel bir kalem olduğu için kapağı kaybetmek istemediği için koleksiyoner genellikle yazamıyorsunuz.
Ha, evet. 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 Evet.
Bu sefer komik bir duruma düşebiliyorsunuz açıkçası. Bu tabii kalem merakım olmadığı zamanlar için <laughs> söylüyorum.
Zamanlar. Evet.
Aynen öyle. Görsel olarak bir merakım vardı. Fonksiyonelite tamamen bambaşka bir şey. Kesinlikle test edilmesi gerekiyor. Hatta şimdi kağıdı anlatacağız. Kağıt deyip de geçmeyin. O yüzden çok önemli küçük püf noktaları var.
Kesinlikle. Yani kağıtta şöyle gerçekten bir dolma kalem kullanıyorsanız yani orada kağıt çok önemli. Burada yazdığınız yazıda arkaya geçmemesi, kağıdın arkasına geçmemesi, kırçıllanmalar yapmaması. Bunlar çok önemli. Bazen kağıdın yüzeyi pütürlü olabiliyor. Yazı yazarken hani böyle değişik sesler çıkartabiliyor yani. Kalem iyi, ucu da iyi değilse yani orada size o keyfi vermiyor. Kağıdınız da iyiyse, kaleminiz de yine şeyse orada yazım keyfini çok fazlasıyla yaşıyorsunuz yani.
Ya bu arada kağıt ne farklılık yaratıyor olabilir diyenler de olabilir ama inanın değil mi, ağırlığı.
Aynen, aynen. Kağıdın gramajı, yüzeyindeki o şeyi, pürüzsüzlüğü, bunlar gerçekten çok önemli. Hani arkasına geçmemesi, kırçıllanma yapmaması. Hani bir yazım keyfi yapıyorsanız hepsinin birbiriyle bağlantısı var. Mürekkebinizin, kağıdınızın, işte kaleminizin ucunuzun, çelik uçlar bazen Altın uçlara göre daha serttir. Altın uçlar daha yumuşaktır. Kağıtta ucundaki topu derim ben genellikle. O alttaki küçük mini mini top vardır. O top kağıdın yüzeyindeki kayışı falan hani çok başkadır mesela.
Özellikle dolma kalemlerde çok sırıtıyor değil mi? O yüzden burada çeşitli markalarımızın.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani, evet. Mesela bunun hani yüzeyi gayet kaygan, başarılı bir marka.
Hı hı.
Birçok dolma kalem kullanıcısı da hani tercih ediyor. Yani ben de tercih ettiğim bir marka.
Hı hı. Burada da.
Mesela bunlar mesela gramaj olarak 90 ve 80 gram arasında değişen modelleri var.
Hı hı.
Mesela hani bir Japon kağıdımız var. Gayet aslında dolma kalem kullananlar arasında şeydir, bilinen ve meşhur bir kağıttır. Japon kağıdı Tomoe River diye 50-55 gram aralığında çok incedir. Baktığınızda çok ince bir şeye sahip, dokuya sahip, kalınlığa sahip. Ama kesinlikle ben birçok kalemde denedim. OM, OB uçlarda, OBB'lerde denedim. Arkaya kesinlikle hiçbir geçirme yaşamadım. Türkiye'de biraz zor bulunan bir kağıt. Ama hani biz bu konuda farklı bir açıda yaklaştığımız için kendimiz özel defter haline getirdik. Burada kullanıcıyla buluşmakta. Hatta ilk Penfest'te sergiledik bu şeyleri.
Evet.
2018 Penfest yaptığımızda oraya da <laughs>
Ben de katılmıştım zaten. Evet, oradan. O yüzden aslında mesela çok özel bir kalem alıyorsanız ziyan etmemiş oluyorsunuz. Güzel de bir defter alıp yanına en büyük aksesuar yani sonuçta.
tabii kesinlikle. Kesinlikle. Mesela şeydir, kalemde de bir iki şey var aslında. Bazen belli kullanıcılar hem prestiji arıyor hem de yazım keyfini arıyor. Bazıları da hani prestij dışında da hani modeline bakaraktan aldığı kalemler var yani.
Kısaca aslında böyle özetlemiş oldum. 3 başlıkta mürekkep, kalemin kendisi, kendi özelliği ve kağıt.
Evet yani.
Buraya da gelip bizi ağırladıkları gibi çok güzel bir şekilde ağırlanabilirsiniz, deneyebilirsiniz.
Kullandığınız kağıt. Evet. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz Cem Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Bu bölümde de Cem Bey ile sizin için seçtiğimiz bazı farklı kalemleri tanıtacağız aslında.
Evet.
Evet, Cross'un önündeyiz.
Evet. Cross'ta özel kalemlerden bir tanesi AK-47 dediğimiz Kalaşnikovlar, eski Kalaşnikovlar eritilip kaleme dönüştürülüyor. Hani savaşlar olmasın diye öyle bir yola çıkılmış bir kalem. Üzerinde Kalaşnikovlarda olan seri numaralardan yine seri numaralar var. Özel işlemeli. Siz de inceleyebilirsiniz.
Savaşlar olmasın yazıya dökülsün. Ben sizin esprinizi hatta çalmış olayım burada.
Yazıya dökülsün. <laughs>
Evet, çok hoş bir kalem hakikaten de. Görünüş olarak da çok efsane. Süper.
Evet.
Bu şey roller mıydı?
Bu rollerball, evet.
Roller versin. Evet, okey.
Burada da Cem Bey hemen Montegrappa'ya geçiyoruz.
Montegrappa'da da benim de çok beğendiğim, birçok pro severin de çok beğendiğim sigar modeli. Bu da pro şeklinde görüntüsü var. Kalemi açıyorsunuz. Selüloz gövde bu arada. Gümüş kaplama, 18 ayar altın uç. Ucunda bir bıçağımız var. Cutter dediğimiz pro uçlarını açmada kullanabilecekleri küçük bir esprisi.
Küçük bir esprisi, evet.
Gayet başarılı. Özel bir yaprak şeklinde yaptıkları bir kutusuyla geliyor.
Pro sevenlerin en çok ihtiyacı olan aslında <laughs> şey malzeme katı yanında olmayabilir.
Evet. Malzemesi yanında olmayıp hemen kalemiyle orada.
Taşıma bir kalemin varsa hemen punch yaparak açabilir diyorsunuz.
Evet. Evet.
Burada da bir diğer markamıza geçiyoruz.
Pelikan. Pelikan'da tekniğini beğendiğim Toledo, İspanya'nın Toledo şehrinden Araplardan İspanya'ya giden dövme tekniğiyle yapılıp gümüş kaplama olup reçine gövde, 18 ayar altın uç çine, kendinden pistonlu, gayet başarılı bir model. Birçok kişinin de koleksiyonunda bulundurduğu modellerden.
Çok aslında değil mi? Kullanırken de hafif bir kalem bu. Hakikaten de ofis ortamında da kullanılabilir.
Hafif bir kalem, evet, gayet hafif. Ofis ortamında hani 800 derecede ısıtılıp yapılıyor, dövülüyor yani. O tekniğini beğendiğim için şey yapıyorum. İçinde bir işçilik fazlasıyla mevcut.
Burada da Visconti var.
Voyager modelimiz vardı. Burada Visconti Voyager modelimiz çok az yapılan ebonit gövdeden yapılıyor. Kendinden pistonlu yine. Ucu 18 karat altın. Voyager'da bir de yanında seyahatlerinizde taşımanız için, mürekkep taşımanız için seyahat tüpü var. Bunun içine mürekkep doldurup yanınızda seyahatlerinizde mürekkepsiz kalmamak için güzel bir esprisi var.
Zaten Voyager dediğiniz gibi seyahat temalı olduğu için son derece hoş.
Aynen.
Bu arada kanalımızda da Visconti kalemleri tanıttığımız bir video var. Buradan Ali Can Bey'e de selam söyleyelim.
Evet, Ali Can Bey'e selamlar.
Burada da Montblanc markasının önündeyiz.
Evet, Montblanc kalemler arasında en prestijli markalardan bir tanesi. Bunda da çok yeni çıkan Victor Hugo modelimiz. Herkesin beğenisinde. Üzerinde gotik işlemeler var. Kemerleri süslenmiş. Klipsinde de çan tokmağı şeklinde. Gayet Montblanc severlerin ve yazarlar serisindeki başarılı bir modeli.
Evet, şimdi de aslında benim de çok beğendiğim kalemlerden farklı bir konsept. Bu sefer hatta ben size yardımcı olayım.
Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim. Cap'ini kardeşim.
Burada da Grafon Faber'in 2020 yılın kalemi Sparta. Gövdesi titanyum PVD kaplama özel. Ucu 18 karat altın. Üzerindeki işlemelerde işte Spartalıların o güçlü yapılarını simgeleyen gövde tipini gösteren ucuna yakın bir bölümde, eli tutma bölümünde.
Cap'i de çok hoş. Sanki böyle miğferi andırıyor.
Kepi de evet miğferini yapıyorlar, kastediyorlar orada.
Değil mi?
Gayet başarılı. Ben de çok beğeniyorum.
Tam bir Spartalı asker gibi duruyor hakikaten de.
Evet, Spartalı askeri temasını gayet vermişler.
O temayı vermişler hakikaten. Çok, çok beğendim bu modeli.
Başarılı.
Evet.
Burada da Parker markasının önündeyiz.
Evet. Parker'da da Parker'ın 130. yıla özel yapmış olduğu, Parker'ın kurucusu John Parker'ın çok seyahat eden biri olduğu için burada gemi seyahati de çok yapıyor. Kalemin kapağı 18 lira altın kaplama. Üzerinde de o gemi hareket ederken ki denizdeki dalgaların yaratmış olduğu dalgaların deseni var. Gövdesinde de dünya haritası mavi bir şekilde işlenmiş. Ucu da yine 18 karat altın. Çok güzel de bir seyahat tipinde bir çantası var.
Gene seyahat temalı hoş bir kalem izleyebiliriz.
Seyahat temalı, evet.
Buyurun, şimdi de Kaweco markasından bir kalem tanıtacağız.
Evet, Kaweco'da Alman markamızdan biraz daha spor tasarımları olan Kaweco All Sport dediğimiz çelik gövdelerde. Biraz daha mini kalemler, seyahatte falan daha kullanışlı cepte taşımak için. Kapağını tepesine taktığınızda daha önceden de konuştuğumuz gibi tam boyuna geliyor.
Evet.
Rahat bir yazıma sahip.
Çok rahat bir kalem, öyle söyleyeyim bu marka.
Evet.
Yazım olarak da çok rahat kullanılmakta.
Okay.
Ağır değil. Dediğiniz gibi kapağı koyunca da ben evde de tercih ediyorum.
Evet.
Ofise de götürebiliyorum.
Tam boya geliyor ve ideal bir yazım şeyine ulaşıyor, boyuna ulaşıyor yani.
Burada da
TWSBI Tayvan markası, daha çok şeffaf gövdeleriyle mürekkebi görebiliyorsunuz. Renkli mürekkeplerle ya da uyumlu mürekkeplerle diyelim, tutma yerleriyle mürekkep koyup daha çok ve şu anda herhalde en çok mürekkep alan haznesine sahip kalemlerden bir tanesi.
aslında Cem Bey hikayesi de var, çıkış noktası da var. Oradan da biraz bize bahsederseniz.
Evet, yani burada çıkış noktası hani yapılan bir araştırma ve ankette nasıl bir kaleminiz olsun derseniz işte bir kimisi pistonlu, işte mürekkebi çok alsın, işte şeffaf gövde olsun, koyduğum mürekkebi göreyim, bittiğini göreyim diye. O şekilde bir yola çıkıp bu tasarımlar ortaya çıktı.
Evet.
Benim de sahip olduğum 1.1 uç var. Gayet keyifli yazıyorum.
Aslında ilk başta kalem üretmiyorlardı ama parça üretiyorlardı.
Ha, evet, orada da ilk başta normalde damak ve uç üretiyorlardı. Daha sonradan bunlar da bir araştırma yapıp, anket yapıp kalem yoluna çıkanlardan.
Evet, mürekkep haznesi de oldukça geniş diyebilirim.
Evet.
Zaten kullandığınız mürekkebi de görmek ayrı bir keyif veriyor kalemle kullanırken.
Kesinlikle. Bir de hani kalemin tutma ve piston sistemindeki renklerle şey yapıp uyumunu yakalayan çok kişi var. O uyumu isteyen çok kişi var, kullanıcı var. Burada da Waterman Paris. İlk çıkış aslında Amerikan, daha sonra Fransa'ya geçiyor ortaklıkla birlikte. Bunda da yine en çok kullanılan Expert modellerinden. Biraz daha klasik modellere yakın, daha iş dünyasındakilerin daha çok kullandığı, beğendiği tasarıma sahip.
Burada da bu arada konsept de farklı değil mi? Renklendirmeler farklı benim gördüğüm kadarıyla burada.
Evet, biz hani markaların da tek şeyde olmayıp kendi içinde bölünmesini tercih ettiğimiz için hani kullanıcılar ya da talep edecek kişilerden o algı ortaya çıksın diye evet,
Bir de gözlerine farklı farklı hitap etsin diye
o şekilde bir tasarımı benimsedik.
benimsemişsiniz. Çok hoş.
Burada da evet, çok farklı bir tasarım var.
Evet, yine E Plus M dediğimiz, bu da yine Alman markası. Daha çok ahşap ve ağaç gövdeler üzerinde işlem yapıp çalışan bir marka. Çok da keyifli ürünleri var. Son zamanlarda çıkarttığı dolma kalemleri, işte farklı ağaç yapılarında, işte akça ağaç olan var, armut ağacından yaptıkları. Bunda genelde uçlarında da Schmidt markanın, yine Alman Schmidt'in iridium uçlarını kullanıyor. İridium da yumuşak bir malzeme olduğu için kullanırken kağıt üzerinde falan o yumuşaklığı veriyor yani.
Hissediyorsunuz yani.
Yani çok şeydir, skeç kalem, bu eskiz kalemler üzerinde de çok modelleri var.
Metale plastiğe temas etmek istemeyenler için o kadar da kalem yazarken değil mi?
Evet, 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 aynen, çok güzel.
<laughs> Onu tercih edebilirler.
Burada da marka kalem başlığı altında.
Diplomat var.
Yine Alman markalarından Diplomat. Son zamanlardaki yıllardaki Aero modeliyle çok fazla ön plana çıkıyor. Çok fazla beğenilen kişiler var. Farklı renkleri var ve dizaynı da Zeppelin'i esinlenip o şekilde hazırlanmış bir kalem.
Bu Almanların meşhur Zeppelin.
Evet, evet, ondan esinlenmiş.
<laughs> Çok hoş.
Ve bir de Rus markamız var. Benopen diye.
Tasarımları bunların çok değişik.
Tasarımları evet çok farklı. Reçine gövdeleri ve uçları da yine Almanların Schmidt ucunu kullanan iridium yumuşak olduğu için biraz da hani feminen gözüküyor ama farklı tasarım isteyen kişilerin de beğenisinde olan bir marka.
Kesinlikle çok iyi.
Burada da Lamy markalardan tasarım ödüllü Lamy Dialog. Çok farklı.
Ülkemizde de çok popüler olan bir marka oldu bu.
Evet, çok popüler Lamy.
Çok sevildi.
Evet, son yıllarda dolma kalem kullanıcısının da arttığı Lamy ile birlikte sebep oldu.
Artmasına da sebep oldu belki de, değil mi? Hakikaten öyle.
Evet, yani işte Lamy All Star Safari modelleriyle birlikte belli fiyat aralığında çoğu kişinin ulaşabildiği.
Değil mi? Safari özellikle dediğiniz gibi hem ergonomik hem de fiyat anlamında da uygun olması.
Evet, evet. Ergonomik, fiyat avantajı da var. Diyaloğa gelirsek tasarım ödüllü gerçekten çok başarılı. Tepesinden çevirdiğinizde kalemin ucundan direkt uç açılışı yapılıyor ve kalemi şu şekilde tutup yazım kolay.
Evet. Yazabiliyorsunuz.
18 karat altındır. Gayet başarılı bir tasarım.
Böyle gizli durmuş gibi oluyor bir anda çıkıyor.
Evet, gizli gizli.
<laughs> Evet.
Evet, bir anda hani herkesin basıp veya açmaya çalıştığı bir kalem.
Evet, ucu da koruyabiliyor. Evet, deneyip evet, şaşırtmalı <laughs> kalem olur.
Evet, şaşırtmalı bir model.
Evet, evet. Bu arada bu mağazamızda tabii kalemlerin dışında çok farklı aksesuarlar da bulabiliriz, değil mi Cem Bey?
Tabii kesinlikle. Hani kalem koleksiyonerler için kalem kutuları 10'lu 20'li, işte deri kılıflar vesaire. İşte masalarını süsleyecekleri özel pro küllüğünden kalem açacaklarına kadar birçok üründe, tamamlayıcı üründe mevcut değil.
Bence çok güzel bir çekim oldu. Sağ olun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bize püf noktaları da paylaştığınız, çeşitli marka modelleri de paylaştınız.
Evet.
En önemli ne aslında burada test etmek. Gelip de arkadaşlarımız test edebilirler.
Aynen, test etmek, kendi el ergonomilerine uygun kalemi ulaşmaları.
Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başka bir videoda görüşmek üzere belki de. Ne yapıyoruz artık, böyle yapıyoruz tabii.
Görüşmek üzere. <laughs> Evet, bu şekilde.
Görüşürüz arkadaşlar.